Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz bugün? Gereksiz sansürlere bakacağız bugün. Ben Cemil Cem, kanalıma Cemil Cem, hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar yüksek bir uyarı vermek istiyorum. Küfürlerden hoşlanmayan insanlar lütfen çıkabilir mi? Çünkü yani her rahatsız olabilecek küfürler, yani küfür değil aslında. Oraya mesela diyorum, seviyorum diyorum. Oraya bip ekleyip öyle bir şey olacak şu an gösterdiğim gibi.
Öldüreceğim.
Hocam Ed Ho ile başladık. Ed Ho. Bu ne? Ağır konuştu hocam.
Sen benimle bu üslupta konuşmaya devam edersen seni k***rim.
Aferin Yaman. Bunları böyle kullanıp kullanıp dalını budağını.
Sen benim s**sin diyeyim.
Hocam ayıp oluyor ama ya.
Hala akreplerle geliyorlar. Misafirsin. Biraz haddini bildi mi?
Milletin akrebi seni mi s**ıyor? Sana ne?
Siz benimle geçiyorsunuz.
Ya siz benimle geçiyorsunuz.
Adam değilsin. İlyas.
Abi niye bana öyle?
Ben öyle kolay s**en bir adam değilim. Her önüne gelen de beni yani.
Bence de hocam yani. Hocam evet, o sondaki biraz ayıp olmuş bence. Yani resmen baştan başına bir ayıplık var ama en sondaki daha da fazla bir ayıptı bence. Bu neymiş?
Bu küçük işlere ben bakarım. Ya.
Bu ne lan?
Benim adım Ebruli, biraz gerçek, biraz hülya. Yalanımı s**sinler, aşksız dönmüyor dünya. Benim adım Ebruli, biraz gerçek, biraz hülya. Yalanımı s**sinler, yalansız dönmüyor dünya.
Buna gülen varsa bu videodan çıksın hocam. Bu hiç de komik değildi.
Beni affedebilirsen, bana birazcık izin verebilirsen, zaman tanırsan, seni sorgusuz, sualsiz, koşulsuz, şartsız.
Ya oğlum o ne ya? O ne? Ben çıkmak istiyorum hocam, yeter artık bu kadar.
Bir hata değildi, sadece zamanımız tükendi. Ah s**tik, sonunu bile bile s**tik. Gençtik.
Adamın tepkileri yüzünden gülemedim bu arada bak. Şu tepkiye baksana şuradaki.
Zamanımız tükendi. Ah s**tik.
Şuna bak, elindekileri atıyor, kulağındakini çıkartıp düşüyor. Ne kadar saçma bir tepki bu ya. Böyle bir hakem varsa bence men edilmeli futboldan hocam. Bu nedir ya? Kendime.
Yaprak gibi düştüm yerden alsana, elden hayır gelmez benim olsana.
Yaprak gibi düştüm yerden alsana.
Allah Allah abi. Bunları kim ayarlıyor ya?
Taner. Normalde ben tavuğun kemiğini s**mezdim ama.
Biz hastalık ya seninle. Hı? Sen benimki, ben de seninki, ne dersin?
Bu hiç doğru değil.
Alkışlıyorum ustaya.
Şimdi sana açmasam bana küser misin?
Yo.
O zaman şimdi sana açmamayı tercih ederim.
Heh, ilk defa doğru bir karar gördük şurada ya. Doğru bir.
Ama gelmeden önce bir şey yapacağım. Yok. Söz ver.
Söz.
Kendi içinde boğuşup duruyorsun. Ya Ali s**mezse ya ben beceremezsem. Ne olacak bu işin sonu?
Gönüllerden bazı kişileri parkurlara gömmeye geldim. Hakkını vermeye geldim. Ben yokken Hakan ikinci haftanın birincisi oldu ikinci kez. Haftanın birinci namını yine aldı. Onun namını s**meye geldim.
Ya sakin ol. Bunun ismi neydi lan? Turabi, Turabi. Bir sakin ol ya.
Hakan'ın namını s**eceğim. Yanında eşantiyon olarak da Anıl'ı s**eceğim. Gereken herkesi tek tek s**eceğim burada.
Ya tamam, herkesi sen
Ama düzgün bir şekilde kurallara uyarak hepsini bu.
<laughs> O sondaki efsaneydi bak. Kurallara uyup herkesi.
Yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Tam 117 yıldır yanıyor.
Peki
Ya Barış abi bari sen yapma be. Peki ya bu 117 yıldır yanan bu ampule? <laughs> Sesinden geleceğini düşünmek, gereken cesarete ve güvene sahip olmak. Götü yemek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi, dislike atmayı unutmayın. Kafamın olduğu yerden kanala buradan size bir önceki videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.